Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, İman Dersleri sohbetimize hoş geldiniz. Yine bugünkü sohbetimizde çok önemli, sizin de dikkatinizi çekecek bir sual, soru ve cevabı üzerinde duracağız inşallah. Bu çok zaman sorulabiliyor. Hazreti Adem'in cennetten çıkarılması ve yeryüzüne, dünyaya gönderilmesinin hikmeti nedir? Çok önemli değil mi? Ya bazısı öyle diyor. Ya Adem babamız oradan gelmeseydi ne kadar iyi olurdu diyor. Cennette olurduk. Acaba öyle mi? Ya işte bunu yine Risale-i Nur Külliyatı'ndan mektubatta, on ikinci mektupta çok güzel bir şekilde cevap verilmiş. Oradan okuyup anlamaya çalışalım bunun cevabını inşallah. El cevap, hikmeti tavziftir. Tek kelimeyle cevap verdi bakın. Demek ki Adem Aleyhisselam'ın, Adem babamızın cennetten çıkarılmasının ve dünyaya gönderilmesinin hikmeti tavzifmiş. Yani onu vazifelendirme. Bir vazife için demek ki o buraya gönderilmiş, cennetten çıkarılmış. Yoksa atılmış, ihraç edilmiş değil. Bu çok önemli bakın. Peki vazifesi nedir acaba? Öyle bir vazife ile memur edilerek gönderilmiştir ki, Allah Allah. Demek Adem babamız memur olarak bir vazife için buraya gönderilmiş. Nedir o? Bütün terakkiyatı maneviye-i beşeriyenin, yani insanlığın manevi terakkilerinin, manevi yükselişlerinin ve bütün istidadat-ı beşeriyenin inkişaf ve inbisatları. Demek ki e, insana Cenab-ı Hak kabiliyetler vermiş. Demek bu kabiliyetlerin ortaya çıkması için bir muameleye ihtiyaç var. Nasıl mesela bir toprağa çekirdekteki kabiliyet var. Bir ağaç olma kabiliyeti var çekirdekte. Peki bu çekirdeğin ağaç olması için, o kabiliyetin yani ortaya çıkması için ne lazım? Onun toprağa atılması lazım. Peki toprağın için atılmış oluyor bir vazife için. Nedir? O kabiliyetler ortaya çıkacak, ağaç olacak, sümbül olacak, meyveler verecek. Bakın. Aynı şekilde demek ki Adem babamız da adeta dünya toprağına ne yapılmış? Atılmış ve orada onun kabiliyetlerinin inkişaf etmesi için. Tabi aynı zamanda bu bizim için de geçerli. Yani bütün insanlar için geçerli. Başka?
Ve mahiyeti insaniyenin bütün esma-i ilahiyeye bir ayine-i camia olması o vazifenin neticendendir. Demek üçüncü bir hikmeti de, vazifesi de neymiş Adem babamızın dünyaya gönderilmesinin, cennetten çıkarılmasının? Demek ki Cenab-ı Hak insana kendi isimlerine ayine olacak, yani kendi isimlerini gösterecek kabiliyetler vermiş. Bu aynadarlık vazifesini yapmak için de onu ne yapmış? Dünyaya göndermiş. Mesela biz yaratılışımızdan onun Halik ismini gösteriyoruz. Hayatımızla Hay ismini gösteriyoruz. Yine şu aldığımız suretle onun Musavvir ismini gösteriyoruz. İşte biz rızıklandırmak, rızıklanmakla onun Rezzak ismini gösteriyoruz. Şu yaratılışımızla onun Sani ismini, Bani ismini gösteriyoruz. Yani dolayısıyla birçok onun isimleri bizde tezahür ediyor. Biz o isimlerin gösterilmesine ayna oluyoruz. İşte Allah bu dünyayı onun için yaratmış. En cami ayna olarak da insanı yaratmış. İşte insan o isimlere ne kadar aynadarlık yaparsa o kadar kıymetleniyor Allah yanında. Onun için bu eserleri yazan Bediüzzaman Hazretleri bazen talebelerinin odasına girdiğinde dağınık görürse burada ismi Nazım tecelli etmemiş dermiş. Yani Nazım ismi neyi gerektiriyor? Nizamlı olmayı gerektiriyor. Bak onlara ne güzel bir ders veriyor. Bazen oraları kirli, pis görürse burada ismi Kuddüs tecelli etmemiş dermiş. Yani Kuddüs ismi. Yani demek ki temizlik Allah'ın Kuddüs isminin bir aynası oluyor. Demek temiz olan insan ben Allah'ın Kuddüs ismine ayna olayım. Nizamlı intizamlı olan insan ben Allah'ın Nazım ismine ayna olayım. Bu niyet edecek. Hikmetli hareket eden insan ben Hakim ismine ayna olayım diyecek. Cömert olan insan ben Sahi ismine ayna olayım diyecek. Kerim ismine ayna olayım diyecek. Muhsin ismine ayna olayım diyecek. Ve o şekilde ne yapacak? Adaletli olan insan, hakkı gözeten insan onun hak ismine, adil ismine ben ayna olayım diyecek. İşte o isimlere insan e, aynadarlık yaptıkça Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış oluyor. Allah bizden de bunu istiyor. Ve bununla bizim insanlığımız terakki ediyor, yükseliyor. Evet, demek ki bizim burada anladığımız Adem babamız dünyaya getirilmesi, Bu üç sebepten dolayıymış. Birisi manevi insanlığın terakkisi, iki kabiliyetlerinin inkişafı, üç Allah'ın isimlerine aynadar olmak. Eğer Hazreti Adem cennette kalsaydı melek gibi makamı sabit kalırdı. İstidadat-ı beşeriye inkişaf etmezdi. Demek bundan dolayı da bu vazife için gönderilmesi ne kadar hikmetli olmuş değil mi? Halbuki yeknesak makam sahibi olan melaikeler çoktur. O tarz ubudiyet için insana ihtiyaç yok. Demek ki insan meleklerden farklı bir varlık olarak, yani hem yükselebilen hem alçalabilen kabiliyetlerle donatılmış bir varlık olarak dünyaya gönderiliyor. Halbuki meleklerde yükselme, alçalma yok. Onların makamı sabit. Belki hikmet-i ilahiye nihayetsiz makamatı kat edecek, yani nihayetsiz makamlara çıkabilecek olan insan istidadına, kabiliyetlerine muvafık bir dar teklifi iktiza ettiği için bir teklif yerini melaikelerin aksine olarak muktezai fıtratları olan malum günahla cennetten ihraç edildi. Demek insanın günah işlemekte fıtratında var. Bir bakıma bunu da Rabbimiz bize ders vermiş oluyor. Ha, insan günah işler, hemen tövbe eder, istiğfar eder. Dolayısıyla Allah da onu inşallah affeder. Bunu da şey yapmamız lazım. Demek böyle baktığımız zaman Hazreti Adem'in cennetten ihracı, yani cennetten çıkarılması aynı hikmet ve mahz rahmettir. Yani tam hikmet, yani tam fayda için demek ki birçok faydalar için Cenab-ı Hak onu göndermiş. Tam onun rahmetine uygun bir şekilde demek gönderilmiş. İşte biz de insan olarak bu vazifeleri yapmakla mükellefiz ve o makamları kat etmekle mükellefiz. İşte bu e, imtihanla neler ortaya çıkmış? Başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi bütün peygamberler işte ortaya çıkmış. Bütün onların yollarını takip eden sahabeler ortaya çıkmış. Hazreti Ebubekirler, Hazreti Ömerler ortaya çıkmış. Yine işte o büyük zatlar İmam-ı Azam gibi, İmam-ı Rabbani gibi, Abdülkadir Gilani gibi, İmam-ı Gazali gibi zatlar ortaya çıkmış. Bediüzzaman gibi bak zatlar ortaya çıkmış. Ha, demek bütün bunlar işte onun neticesindeki hikmetler. Öyleyse biz de aynı şekilde onların yolunda ne yapmalıyız? Terakkiye çalışmalıyız. Allah bizi de o terakki edenlerden etsin inşallah. Gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.